Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Beyblade Burst oynayacağız. Sabah bayağı çok kötü oldu. Mehmet yüzünden erken kaldırdı beni. Daha pay yazmışlar, yeni yer açmışım. İşte arkadaşlarımdan kim var mı? Yok. Arkadaşlar bu oyunda sevdiğiniz arkadaşı eklemek için yapmanız gereken, şöyle anlatayım. Önce nasıl yapıldığını göstereyim. Burada profil diye altta bir tane şey var. Bunu basıyorsunuz. İşte burada profil kodunuz var. Peki bu profil kodunu bir tane şöyle bir şeyle yapabilirsiniz. Hızlı kapışma. Şimdi anlatacağım şimdi. Bekleyin. Bekleyin. Tam yapamadım. Ara diye bir şey var. Buna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi size bu şekilde bir şey yapıyor. Tabii eğer arkadaşınızın kodunu bulmak için bunu kullanabilirsiniz. Böylece oyunda arkadaşınızla savaşabilmek için onu çağırabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Ben iyisi arkadaşlar bir maç yapayım. İki maç yapayım anca. Şimdi kendim bir tane şey yapacağım. Arkadaşlar ben sadece Cerberus'la oynayacağım. Cerberus benim favorimdir. Kim derse desin. Kim derse desin mi? Nasıl ya? İsmini onun nasıl ya? Şimdi Voltreg'i bulacağım. Oğlum bunlar çok, çok farklı şeyler. Ben bunları hiç görmedim. Tamam, bunu gördüm. Bu çok güçlü bir şey. Bunu da biliyorum, bunu da biliyorum, bilmiyorum. Farklı farklı. Hayır arkadaşlar, bu benim favorim Cerberus. Gördüğünüz gibi. Voltreg'i bulmak çok zor oluyor. Arkadaşlar ya. Buralarda bir yerlerde olsa gerek. Arkadaşlar bulmak çok zor. O zaman ben rastgele yapayım. Arkadaşlar, yoksa video boş duracak. Hemen rastgele seçti. Kim geldi? Garip birisi geldi ama. Ha, şu olur bak.
Aa, Surprise'lenmiş bu. Güncellenmiş versiyon. Ha, siyah versiyonu var. Normal versiyon. Ha, Surprise'lenmiş bu. Taş var. Bunu nasıl açalım? Ben hiç bunu görmedim. Ben şunu kapatayım yoksa bu kaçmanın bir yolunu bulur. Neyse. İşte yaptım. Kullanacağım şey bu. Başlayalım. Burada oynayacağım. Çünkü burada arkadaşlar ben şeyini değiştirdim. Ucunu değiştirdim. Değişik ucu aslında Mehmet'in sevdiği karakter olan adını unuttum ya. İsmi çok saçma sapan bir şeydi. Neyse. Saçma sapan olan isimli olan şeyi aldım. Bakın. Altını görürsünüz. Altındaki şey önemli bir şey. Burada bir çarpma olayı var. Çarpma olayı ne olduktan sonra çarpma olayı nasıl olduğunu bilmiyorum ama kendi kendine oluyor. Evet. Çarpma olayı oldu. Şimdi dokun diyor. Dokunduğun zaman sizin enerjisi full olunca böyle bir yere gidiyorsunuz ama ucunu değiştirmeniz lazım. Yoksa yapamıyorsunuz. Bu ucudan anlarsınız. Ve benim özel yeteneğim bu arkadaşlar. Ben bundan başka bir şey oynamam yasak. Mehmet söylüyor. O ayrı konu. Bu yeni karakteri hiç görmedim. İlk defa görüyorum ben. Ve Black Bird'e girmediğim çok gün olmuştu. Yani oynamadım bazen. Hiç yeni karakterlere bakmıyorum. Birkaç tanesini hatırlıyorum isimlerini. Cerberus benimkinin adı Cerberus. Diğerinkinin adı Vortex. Diğerlerininkini bilmiyorum. Roktavor biliyorum. Splizen var. Ve Excalibur. Ben anca bunları hatırlıyorum. Zaten onları gösteremem çünkü onları alacak kadar param yok. Aa, ne lan? Oğlum bu çok güzel. Yılanla alakalı. Yılanı severim. Verim. Neyse. Hadi Cerberus. Al şunu al. Lan lan lan. Arkadaşlar yorgun olduğum için göremiyorum. Yani yanlışlıkla basabilirim. Yanlış şeyleri basabilirim. O yüzden dikkatli olmak şart. Ulti basıyorum. Bu sefer başarılı çıksın. Hadi be. Çok yaklaşmıştım. O patladı. İlk defa patlattım. Hep bunlar patlatıyordu beni. Artık şimdi ben onu patlattım. Neyse arkadaşlar. İki maç yapacaktım ama maalesef Bir tane önemli işim var. Maalesef onu yapmak zorunda olduğum için Beyblade Burst'u oynayamam daha fazla ama yarın video atabilirim. Bir tane bir savaş videosu çekebilirim. Bir de bir şeyi satın alma videosu da çekebilirim. Sadece bunları çekebilirim. Başka bir şey çekemem. Bu arada bu uç kimin arkadaşlar biliyor musunuz? Şunun. Şu. Bakın şu. Mavi olan. Bu uç şunun ucu. Ama benim başka ucum yok olduğu için ve buraya gidemediğim için Mehmet'in ucunu kullanmak zorunda kaldım. Ve yeni bir tane ucu var. O ucu bulmam lazım. Başka bir ucu bulana kadar bununla idare edeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle oyunlar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.